Shiba iki bin yedi yüz X yapacak deseler inanır mısınız? Ya da inansanız bile bunun olası ne kadar gerçek, yani gerçeklik payı ne kadar yüksek? Şimdi size şöyle birkaç saniyeliğine bir yalnız bırakayım. Bir düşünün bakalım Shiba iki bin yedi yüz veya iki bin sekiz yüz X yaparsa ne olur? Evet arkadaşlar, şu anda Shiba'nın fiyatı sıfır nokta dört sıfır on bir sent bölgesinde işlem görüyor. on iki idi, on bir nokta doksan beşe düştü. Saatlerimize sağ alt taraftan bakacak olduğumuz zaman tarihlerimiz yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki Cuma, saatlerimiz yirmi sıfır sekiz. Sevgili dostlarım, Shiba iki bin beş yüz ila iki bin yedi yüz X yapması olası bir durum. Neden olası bir durum? Bazı arkadaşlar her ne kadar çılgınca veya imkansız gibi gelse şimdi sizlere bunun en geçerli nedenini söyleyeyim. Biliyorsunuz ki Shiba özellikle son bir yıldır, bakın Shiba Coin son bir yıldır Katman iki protokolünü bizlere tanıştırmak için yoğun bir çaba sarf ediyor. Peki nedir bu Katman iki protokolü? Shiba kendi blockchain'i yani Shibarium üzerinde çok yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Shiba'nın, daha doğrusu Shibarium üzerine çalışan ekip diyor ki biz, bakın iyi dinleyin beni, biz Shibarium'u piyasaya sürdükten sonra iki bin beş yüz ila iki bin yedi yüz X yapacağına inanıyoruz. Zaten şu anda bizim çalışmamızın yegane temeli budur. Biz Shibarium'u bu sebepten dolayı yapmaya çalışıyoruz. Shiba istenilen fiyat performansını sergileyemediği için bunun sebebi biliyorsunuz ki Shiba Ethereum blockchain, bakın burada da görüyorsunuz zaten hangi ağda işlem görüyor? Ethereum ağında işlem görüyor. Bu da ağ tıkanıklığına sebep olarak gaz ücretlerinin çok yüksek olması sebebiyle yeterli coin yakımları yapılamadığı için Shiba'nın arzı istenilen miktarlara düşürülemediği için Shiba beklenen talebi göremiyor. Ama Shibarium piyasaya sürüldükten sonra yüzde iki bin beş yüz ila yüzde iki bin yedi yüz arasında, yani iki bin beş yüz ila iki bin yedi yüz X yapacağına inanıyoruz. Zaten biz bunun için çalışıyoruz diyorlar. Sizlere her zaman söylüyorum. Buna ister inanın, isterseniz ne bileyim ana avrat küfür edin bana, isterseniz altımdan girin üstümden çıkın, istediğiniz linçi yapabilirsiniz, istediğiniz gibi bana yorum yapabilirsiniz, benim umurumda değil. Çünkü bakın bu kötü yorum yapanlar, kendisi gibi saygısızca yorum yapanlar yorumlarını sakın silmesinler. Eğer ileride ki zaten Shibarium piyasaya çıktıktan belli bir dönem sonra Shiba bırakın iki bin beş yüz X'i en az iki sıfır atacağına ben canı gönülden inanıyorum. Bu kötü yorum yapanlar lütfen yorumlarını silmesinler. Gelecekte bakın beklemeyi seven, beklemesini bilen, benim acelem yok, ben iki sene üç sene sonra zengin olsam da olur diyenler Emin olun Shiba'da çok güzel meyve toplayacak. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Yarın bir gün belirtmiş olduğumuz tarihlerde eğer Shiba iki sıfır atıp veya iki bin beş yüz x yaparsa bu kötü yorum yapanlar yorumlarını silmesin. Bu arkadaşlar yüksekten alıyor, dipten satıyor. Sonra bizim videolarımıza <laughs> gelip laf söylüyorlar. Ya sen zaten bu işten anlamadığını yüksekten alıp dipten satmandan dolayı, pardon özür dilerim bu işten anlamadığını diyorum. Aslında çok iyi anlıyorsun. Çünkü tepeden alıp dipten satıyorsun. Yani bunu herkes <laughs> beceremez. Neyse sevgili dostlarım, lafı çok fazla uzatmayalım. Bakın Shiba'nın geleceği çok parlak, mükemmel. İster inan ister inanma. Ben bu videoda sizlere kendi düşüncelerimi aktardım. Videoyu terk etmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.